Kolay gelsin. Kıraç Market'in önünde yan tarafında çılgın mısırcının yan tarafında trafik kazası oldu. Yaralı yok. Evet. Evet, tartışma yaşıyoruz. Tamam komiserim. Trafik ekibi gönderirseniz iyi olur.
Bu tarafa gidebilir miyim lütfen? Beni çekin.
Evet. Lan dur oğlum. Ha? Nasıl geldi? Gel bak. Gel. Oğlum motor kaldı mı abi? Kaldıracağım. Tamam. Tamam uzatma. Hoş geldiniz.
Abi yaralı canlandı sizi gördük abi.
Kim düşündüyse herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Düşündüğünüz için.
Numarasını abi. Gelsin şöyle ortaya.
Ceza da yazmazsınız.
Aman abi, cezalara dikkat ediyoruz.
Kutlu olsun amirim. Baş tacımızsınız. Seviyoruz sizi.
Abi seni yazdıydık zaten.
Gününüz kutlu olsun. Baş tacımızsınız.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Gününüz kutlu olsun. Teşekkür ederim. Bravo. Bravo.
Hadi. Mama.
Bu hafta trafik haftası dolayısıyla polislerimize jest yapmak istedik. Polislerimize kaza ihbarında bulunduk. Ben de mısır kıyafeti giyerek yerde yattım. Vatandaşlarımız beni yaralı olarak gelip başıma geldiler. Sonunda polislerimiz geldi. Polislerimiz geldi, meşale yaktık. En sonunda mısır ve pasta ikramında bulunduk. Hem onlar mutlu oldu hem biz mutlu olduk. İyi ki varlar. Dişleri güçlendiriyor, cildi güzelleştiriyor. Mevsimin en güzel mısırı. Bu mısır konuşuyor efendim. Resmen ye beni diyor. Mevsimin en güzel mısırı efendim. Buyurun. Dişleri güçlendiriyor, cildi güzelleştiriyor.